Ofiste oturuyorum. Zaten <laughs> dışarıda değilsem ofiste oturuyorumdur. Tabii satıcılar geliyor, pazarlamacılar geliyor. Genelde hepsini kabul ederim yani oturup konuşurum. Onlar işlerini yapıyorlar. Yani morallerini bozmamak amacıyla genellikle hepsine dinlerim. Alıp almamam yani bazen benimle alakası yok konunun da onlar görevleri gereği uğruyorlar. Bir çift geldi. yirmi beş otuz yaşlarındalar. Almanya'dan gelmişler. Vallahi nişanlı mı, evli mi söylediler ama beni ilgilendirmiyor işin orası. Johnson diye J ile yazılan, okunuşu Johnson, yazılışı farklı da Johnson, Johansson diye yazılıyor. Bir temizlik ürünü var. Ben o markanın cilasını, mermerleri cilalamak üzere ürününü kullanıyorum zaten. İyi bir ürün. Bundan dolayı da markaya aşinayım, markayı tanıyorum. Dedi ki biz işte Almanya'da bu temizlik sektöründe çalışıyoruz. Buraya kesin dönüş yaptık ve e, bunun bayiliğini aldık. Hani satıyoruz e, dediler. Karabağlar'da e, yerimiz var dediler. Kart bastırmışlar. Karabağlar'da bir adres bulmuşlar. Kart bastırmışlar. İşte dediler e, elimizde halı deterjanı var. Halı yıkama deterjanı var. E, işte e, hesaplı vereceğiz. Hani bir an önce e, piyasayı tanımadığımız için hani süre geçti. Biz düşündüğümüzden fazla zaman aldı satış yapmamız. Onun için de sıkışıkız. Bundan dolayı da e, hesaplı vereceğiz dediler. Hakikaten verdikleri rakam bizim aldığımız deterjan, halı deterjanı fiyatının yarıya yakınıydı. Tamam dedim ben de. E, onar kilo galiba işte bidonlar. on tane alalım dedik. Ondan sonra aldık. Bunlar gitti. E, tabii hemen biz onu kullanmıyoruz ki. Halı işi gelecek de zaten elimizde deterjan var. Ondan sonra kullanacağız. Ee, Bir süre sonra tabii aradan geçti. Aylar geçti. Ondan sonra e, anca kullan. Halbuki aç bir tanesini içeride dene yani. Bir salaklık yani benim salaklığım yani orayı idare eden olarak benim salaklığım. Kimsenin bir suçu yok. Ondan sonra işte bir süre geçtikten sonra kullandığı adamlar dedi ki bunun dedi bir yani su bu. Bütün kapakları usulünü bulmuşlar, kilitlemişler. Yani orijinal nasıl biz herhangi bir yeni bir ürün aldığımız zaman ama zeytinyağı ama işte kapaklı bir şey aldığımız zaman e, zorlayıp da o bir nevi kilit. Onu zorladıktan sonra o açılıyor. Oradan kaynaktan kopuyor. Bunu da usulünü bulmuşlar. Yani bayağı kaynak yapmışlar böyle. Yani muhakkak zorlayınca açılıyor. Fakat hepsine su doldurmuşlar. Bize suyu sattılar. Sonra ben e, Karabağlar'a gittim adrese. Öyle birisi yok. Yani hiç taşınmamışlar. Orada yani virane gibi bir yer adres. Doğru düz şeyi de yazmıyor yani numarası da yok. Bulamadık. Böylece <laughs> dolandırılmış olduk. Ondan sonra bu tabii benim yaşamım boyunca kaç kere kaç kere kaç kere insanlara güven duymamızdan kaynaklanıyor. Bunlar tabii o gün için küçük dolandırıcılıklar. Ben razıyım öyle ufak dolandırılmaya, ufak çaplı dolandırılmaya razıyım. Bunlar tabii insana, insan yaşamına e, tecrübe katıyor. İnsanlara güvenilmemesi gerektiğini öğretiyor. Ama ben ondan sonra daha e, birçok kez yani benim salaklığımdan, e, insanlara güvenmemden dolayı ben birçok kez e, kazıklandım, dolandırıldım yani. E, bu <laughs> her gelen, dükkana her gelene inanmamak lazım. Eğer alınması gerekiyorsa hemen gözünün önünde, gözünün önünde açıp kontrol etmek lazım. Anında yani. Ee, işte ergenlik çağında kahvede otururken gelip parfüm diye adam bize parfüm sattı. Ben almadım da. Arkadaş aldı. Meğersem en üstte yağ koymuş. Yağın üstüne biraz esans koymuş. Ondan sonra tutup döktüğün zaman o zaten esans ve yağ geliyor ele. Ondan sonrası su. <laughs> Ondan sonra yani bu tür e, Satışlarda muhakkak muhakkak daha satıcı gitmeden, hatta parasını vermeden kaçabilir, bilmem ne yapabilir. E, hemen orada deneyip eğer almak gerekiyorsa gözü önünde deneyip en üstteki kısmı döküp, çünkü öyle bir şey yapıyorlar yani en üstte bir yağ koyuyorlar. Hani birbirine karışmasın diye. O görüp ondan sonra almakta yarar var. Yoksa para boşuna gidiyor.